Evet arkadaşlar, bayram yaklaşıyor. Bayramda ne yapacağız? Neler edeceğiz? Hadi anlatın bakalım. Ali Eymen, sıra sende.
Bayramda şeker toplayacağız. Her zamanki de dünyamıza Türk bayrağında kutlu olsun.
Teşekkür ederim oğlum. Emir, sen ne yapacaksın bayramda oğlum?
Bayramda Türk olsun.
<laughs>
Sonra öyle olsun.
Bayramda kim şeker toplayacak?
Ben.
Tamam, şeker toplayacağım. Başka ne toplayacağız?
Şeker bütün toplayacağız. Hem de şeker şeker diyeceğiz.
Hayır, gidip kapıları çalıyoruz, tamam mı? Komşularımızın kapısını çalıyoruz.
Evet.
Bayramınız mübarek olsun diyoruz, tamam mı? Komşular ne yapıyor? Bize şeker veriyor, çikolata veriyor, tamam mı?
Evet. Ay ben çikolata severim.
Ama Emir, sana çikolata verirler mi ya? Ya vermeseler? Oğlum komşu diyorum, komşu. Geç şuraya.
Bak arkadaş ya bıçak getiriyordu.
Oğlum hayır, oturun. Hadi bakalım, anlatıyoruz Ali mi? Bak video çekiyorum oğlum.
Sadece şekerimiz de bayramı kutlu olsun. Bir şekerimiz de. Bak bu benim pişem.
Emir, bırakır mısın onu lütfen? Hadi bak markete gidip çikolata alacağız.
Bıçak getirmiş. Vallahi da bıçak.
Tamam versinler oğlum, niye onu getiriyorsun hadi.
Gibi şekerler çocuklar da okula giderler. Ders çalışacaklar. Hemen de bir de bayramını da kutlu olsun.
Kısar mısın? Kısar mısın?
Hemen de bir de arkadaşlar like atın. Hemen de bir de şekeri size bayramı kutlu olsun.
Herkesin bayramını kutluyorsun değil mi?
Evet, bayramı kutluyorum.
Emir neredesin? Çabuk gel oğlum. Otur bakalım. Abinin yanına otur. Evet. Bayramda elbiselerimizi giyiyor muyuz? Güzel güzel.
Evet, elbiselerimizi giyiyoruz.
Peki elbise aldınız mı?
Yani evet, benim elbisem de ninja.
Tamam tamam, gördüm, çıkartma öyle yapma. Emir, senin elbisen var mı?
Benimki box.
Boks elbisen var. Allah Allah. Kim aldı bunu sana?
Anne. Box
Elini bunu sokma.
Box kan yapmış buraya da.
Şimdi marketten ne alıyoruz?
Marketten mi? Bir poşet.
İlk önce Emir'e. Emir söyle bakalım ne alacaksın marketten?
Bayram şekeri.
Bayram. Başka?
Başka değil.
Peki arkadaşlarına vereceksin mi?
Arkadaşlarıma.
Hı hı.
Arkadaşlarıma bir sürü abucunu alacağım.
Ne alacaksın?
Arkadaşlarıma bir sürü abucunu alacağım.
Bir sürü. Tamam sen?
Arkadaşlarımı bir üç tane alacağım.
Bir de üç tane alacağım. Ben de bir de çikolata meyve suyu, bir de bir de bir de bir de bir de bir süt. Bir de bir de süt. Bir de bir de
Tamam Emir, sıra Emir'de, sıra Emir'de. Çabuk.
Hayır, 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 hayır.
Ben böyle
Sonra bir süt, bir süt, bir çikolata, bir de meyve suyu. Onları vereceğim üç tane.
Tamam, teşekkür ederim. Emir, sıra sende, evet, seni dinliyoruz.
Ben çocuklara bir sürü abur cubur alacağım. Yiyeceğiz birlikte.
Birlikte yiyeceksiniz. Senin kaç tane arkadaşın var?
10 tane.
10 tane mi? İsimleri ne?
Mehmet Asker, Moni, Moni.
Senin Emir?
Emir. Aslan.
Sen Emir, senin Allah Allah.
Bak. Aslan Emir.
Baba, onların adı ne?
Hepsini yiyeceğiz, eve döneceğiz.
Sonra onun isimleri ne var? Merto, Mert Aslan, Komutanım Asker Umut, B abi, Oresti, Japon. Hepsi adımları bir sürü var.
Şimdi ben şeyden ne alacağım biliyor musun? Marketten. Bir çikolata alacağım. Bir meyve suyu. Kime getireyim?
Çocuklara.
Sana getirmeyeyim.
Hayır. Ben bir sürü çikolata, bayram şekeri. Ben de çocuklara bir sürü abur cubur alacağım. Sen de ve sen.
Tamam, hadi arkadaşların bayramını kutla.
Sonra.
Hadi bayramını kutla.
Bayram.
Bayramınız kutlu olsun. Hadi bayramınız kutlu olsun de.
Bayramın kutlu olsun.
Sizin de bayramın kutlu olsun.
Size de.
Hadi arkadaşlara başka like atsınlar mı? Beğensinler mi sizi?
Arkadaşlar, burada abone var, burada aşağıda abone var. İstediğin kadar vurun kalbinize.
Teşekkürler.